Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle özellikle sporcuların çok iyi bildiği bir durum hakkında konuşmak istiyorum. Beynimizin bedenimize söz geçirebilme gücü. Ama bu defa bu gücün erdemlerinden değil, bedenimize verdiği zararlardan bahsetmek koşuluyla. Ben eski bir uzun mesafe koşucusuyum. Aynı şekilde uzun mesafe açık su yüzücüsü. Yollarda kilometrelerce koşar, açık denizlerde kilometrelerce yüzerdim. Her mesafenin bir üstü vardır. O yüzden rakam fark etmeksizin bu sporlarla uğraşanların çok iyi bildiği bir şey vardır ki bu kadar uzun mesafelere bizi bedenimiz değil aslında beynimiz taşır. Burada tabii ki de antrenmansız, ham, spordan uzak bir bedenden bahsetmiyorum. Bununla birlikte vücut için antrenman yaparken beynimiz için de aynı şekilde antrenman yapmamız gerekir. Çünkü o kadar uzun mesafeleri, o kadar zorlu parkurları tamamlatan şey sadece güçlü bir vücut değil, güçlü bir beyindir de. Bu zorlama sadece mesafelerle de olmaz bu arada. İklim koşullarına karşı da olur. Yağmur, çamur, soğuk, sıcak sizi durduramaz. Aynı şekilde bize göre bedensel zayıflıklara karşı da olur. Uykusuzluk, hastalık, regl dönemleri, yoğun iş günleri ve daha fazlası. Beyin isterse olur mottosuyla bedenimizi oradan oraya sürükleriz biz sporcular, içinde bulunduğumuz durumları göz önünde bulundurmadan. Oysa beden konformisttir. Zorlandığı anda bırakıp dinlenmek ister. Biz uzun mesafe sporcuları bedenimizi bu mesafelere hazırlarken beynimizi de bedenin tükendiği bu noktalarda onu hadi biraz daha diye zorlamasına da alıştırırız. Bedenin artık yeter dediğinde bile beyniniz biraz daha der ve biz gideriz ve böyle böyle gitmeye devam ederiz. İşte bugün bahsetmek istediğim konu bu böyle böyle gitme meselesi. Ben yıllarca bedenimi bu inançla yönettim. Yani yönettim derken aslında zorladım. Beynin gücüne öyle çok inandım ki bedenimin sesini kısmayı öğrendim. Yorgunum diyordu, duymuyordum. Ağrıyor diyordu, susturuyordum. Dinlenmek istiyordu, izin vermiyordum. Sonra bir gün fark ettim ki beyin isterse oluyor evet de ama beden de unutmuyor ve beden aslında yalan da söylemiyor. Onun da istekleri var. Bu istekleri dinlememek, onlara kulak vermemek bizi güçlü ve yenilmez gösteriyor ama gerçekten öyle mi? Çünkü beden de bir zekaya sahip aslında. Farklı bir dil konuşuyor ama konuşuyor. Bazen bir ağrıyla, bazen bir yorgunlukla, bazen bir iç sıkıntısıyla ve bazen de geçmiş travmalarımızla. Biz unuttuğumuzu sanıyoruz ama beden unutmuyor. Yıllar önce susturulan bir duygu bugün bir kas ağrısında, bir mide sancısında, bir uykusuz gecede konuşabiliyor. Beni de dinle diyor aslında. Beyin sınırları zorlar, beden ise dengeyi arar. Belki de yaş aldıkça öğrenmemiz gereken en önemli şey bu. Gücümüzü ön plana çıkartarak değil, uyumu ön plana çıkartarak yaşamak. Ve bu uyum bütünlükçü bir yaklaşımla mümkün oluyor. Sadece beynimizin değil, bedenimizin ne demek istediğine de kulak vermemiz gerekiyor. Ben bedenimi dinlemeye yeni yeni başladım.
Başlarda bunu güçsüzlük ve yaşlılık olarak isimlendirerek hem de. Bu konularda farkındalığım arttıkça da aslında bugüne kadar dayanıklılık zannettiğim şeyin bedenime yaptığım pek çok eziyetten birisi olduğunu fark ettim ve utandım. Ben artık şunu çok iyi biliyorum. Ne sadece beyin ne sadece beden. Gerçek güç her ikisini birlikte dinleyebilmekte. Ve bir bütün olarak kendinize iyi davranmadıktan sonra güçlü olmaktan bahsetmenin pek de anlamı olmadığını da. Peki sizin bu konudaki düşünceleriniz nedir? Sizin de bedeninize benim gibi acımasız davrandığınız dönemler oldu mu bu hayatta? Yorumlarda paylaşın lütfen. İçeriği beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kanalım sadece 50 yaş üzerine yönelik bilgileri değil, 50 yaşında öğrenilmiş hayata yönelik bilgileri içerir.